Ne bunlar?
Neye benziyor?
İlaç olmadığı kesin. İlaç istiyorum ben. Uyumak istiyorum.
Senin ihtiyacın olan şey uyumak değil. Kuzey, uyanmak. Ve bir kere uyanırsan belki de uyumak istemeyeceksin.
İstemiyorum. Anla artık, tamam?
Bir dur. Belki ben anlamıyorum ama sen anlayabilirsin. Hatta anlatabilirsin Kuzey.
Ne anlatayım ya? Ne saçmalıyorsun ya?
Her şeyi anlatabilirsin. Çünkü muhtemelen sen dünyanın geri kalan yüzde doksan yedisinden daha zekisin. Ve biliyorsun bunu. Buraya geldiğinden beri bu belliydi ama biz görmekte sadece geciktik. Sayılara olan ilgin, duyduğun sesler, aşırı öfkelerin hepsinin sebebi bu olabilir Kuzey. Sana dosyanda daha fazlası olduğunu söylemiştim. Hatırlıyor musun?
Ben böyle olmak istemedim.
Biliyorum, böyle doğdun.
Buradaki sesler...
Buradaki seslerin sebebi de o olabilir. Beynin yetersiz uyaranlar yüzünden acı çekiyor olabilir Kuzey.
Bunlar mı çözecek derdimi?
Ya bilmiyoruz. Bilmiyoruz, bir dene. Sadece dene. Bak eğer buradan gerçekten bir bilgiyle çıkarsak bu bizim mahkemede elimizi çok güçlendirecek.
Çözemem ben bunları. Aşar beni, tamam?
Ya ben sana çöz demiyorum. Ben sana çöz demiyorum. Dene. Dene. Hayatında sorunlarına yaklaşır gibi yaklaşıyorsun şu an bunlara da. Sonuç odaklısın. Süreç odaklı ol biraz. Hayatta da böyle mutlu olacaksın. Süreç odaklı olursan mutlu olacaksın Kuzey.
İyi misin?
Bilmiyorum.
Her şey üst üste geldi senin için. Farkındayım. Özellikle şu Kürşat ve annesi meselesi.
Niye öyle dedin?
Yapma Nilüfer. Yani buradaki benzerlik aşikar. Yani küçük bir çocuk, onu terk eden bir anne.
Sıcak çikolata mı içiyoruz şu an? Yok hayır yani eğer gerçekten sıcak çikolata içiyorduysak o zaman sıcak çikolata getirseydin. Hava da soğuk.
Tamam, tamam kapatıyorum. Kuzey peki ne yaptı? Kabul etti mi soruları çözmeyi?
Bilmiyorum. Verdim kitapçıkları, bıraktım önüne. Bekliyorum, göreceğiz ne yapacak.
Köprüden önce son çıkış yani.
Hepimiz için. Yerleşik bir patolojiye dönüşebilir. O zaman da kaybederiz.
Ben de bundan korkuyorum Nilüfer.
Buradaymışsın Mükemmel. Her yerde seni aradım. Aradık. Yani Burak aradı.
Ben mi aradım? Ben ne alaka ya?
Sen aradın ya güzel kardeşim.
Ha, şey, Kuzey ne haber bro? E, bu neymiş?
Ya çöp moruk ya, bir şey değil.
Çöp mü? Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne çöpü?
Ha bak çöp dedin. Burak'ın sihirli kelimesini söyledin Kuzey.
Ee, soru kitapçığı. Ne alaka?
İşte Nilüfer Hoca'nın antin kuntin işleri ya.
Bu da bir çeşit terapi yöntemi miymiş?
<laughs> Yok ya. Yarın duruşma var ya benim. İşte bundan üç beş soru çözersem hapishaneden yırtarmışım falan filan.
E iyi de bu matematik bile değil baksana ya. Yani ben diyeyim kuantum, siz deyin trigonometri.
E tamam işte trigonometri de matematik ya.
Aferin sana Einstein, çok biliyorsun sen.
Ne yapıyorsunuz ya? Kuzey, çok iyi görünüyorsun. Çok sevindim.
Eyvallah, sağ ol.
Özgü kuzum boynuna ne oldu senin?
Ya bir şey yok ya. Şey değil ya.
<clears throat> Sabah demişti alerji olmuş.
Hı hı. Alerji oldu ya. Bir şey değil.
Allah Allah, bu ne biçim alerji?
Ya kızım bir salsana beni ya.
Evet evet o, o- onu rahat bırakın, bununla ilgilenelim çünkü bu senin hem buradan hem de hapishaneden çıkış biletin.
Oha Kuzey gidiyorsun bayağı.
Yok ya gidemem. Nasıl çözeceğim ben bunları?
Niye çözemeyesin ya? Bir dene en azından, denemedin mi?
Ya bir rahat bıraksanıza çocuğu ya. Ama üzerine geldiniz ha. Çözemiyor işte, anlamıyor musunuz? Aptal demek ki.
Olaylı bir gece olmuş.
Hı hı. Öyle oldu biraz evet. Neyse ki iyi Kürşat. Dinleniyor. Sen nasılsın? Uyumamışsın, yarın mahkeme var diye mi?
Belki buradaki son gecemdir.
O kadar emin olma bence. Her şey biraz da sana bağlı.
Bak yine soru, kitapçık falan diyeceksin.
Demeyeceğim. Başka bir dilden konuşacağım. Bundan bahsedelim mi biraz?
Ne arıyorsun sen de?
Üç yaşındaki halinden konuşalım mı Kuzey?
Ver.
Hayır vereceğim ama şimdi değil. Önce konuşacağız. Ne yapıyordu üç yaşındaki Kuzey? Anlatır mısın bana?
Ne istiyorsun sen benden? Derdin ne?
O günden konuşmak istiyorum. Annenin kendisini öldürdüğü anı. Konuşmak istiyorum Kuzey. Artık bunu konuşalım. Değil mi? Hatırlıyorsun değil mi? Duyuyorsun. Ne hatırlıyorsun Kuzey? Anlat. Hep o sesleri duyuyorsun değil mi? Ne hatırlıyorsan anlat. Ha? Artık bunları konuşalım lütfen.
Senin suçun değil. Anneni kurtarmak istedin ama kurtaramadın. Senin suçun değil.
Biliyorum.
Yüzüme bak. Senin suçun değil.
Biliyorum dedim.
Yüzüme bak. Yüzüme bak Kuzey. Senin suçun değil Kuzey. Senin suçun değil.
Beceremedim. Yapamadım. Kendini astı.
Ne yapabilirdin?
Benim, benim gücüm yetmedi.
Ne yapabilirdin?
Ben tek başımaydım. Ufak bir çocuktum. Tutamadım.
Tamam, ne yap?
Olmadı.
Ne yapacaktın?
Çok güçsüzdüm, benim suçum. Annemi kurtaramadım.
Hayır, sen güç...
Annemi kurtaramadım.
Sen...
Anne!
Tamam. Tamam. Senin suçun değil. Ne yapabilirdin? Kuzey, üç yaşındayken konuşabiliyor muydun? Ha? Okula gidebiliyor muydun Kuzey? Hayır. Eline torba versem torbayı taşıyamazdın Kuzey. Anneni nasıl tutacaktın?
Beceremedim. Olmadı.
Hayır.
Olmadı.
Senin suçun değil.
Gitti.
Senin suçun değil. Annelerinizin, babalarınızın yaptıkları sizin suçunuz değil. Bırak. Kasma kendini, bırak.